Evet Olcay, hayırlı olsun. İlk hakkında geçtin. Nasıl oldu sınav, eğitim, bir değerlendirme yapar mısın?
Hocam her şeyden önce sizin eğitiminize teşekkür ediyorum Bünyamin hocama.
Evet.
Gerçekten çok güzel ilgilendi, çok güzel şeyler yaptı. Senin sayende geçtim diyebilirim. On numara beş yıldız ve gerçekten çocuk oyuncu arkadaşlar.
Estağfurullah.
Hiç stres, heyecan yapmayın. Yaparsınız. Her şey çok güzel. Yeter ki sakin kalın. Her şey sakin kalmakta.
Aynen.
Sakin kaldığınız sürece, stres yapmadığınız sürece zaten olacağına varıyor.
Olcay yani sınavda mesela L parkta ve parkta hakikaten böyle çok sakin davrandı. E, işi riske atmadı. Yani kurtaracağı halde tekrar geri geldi. Meharetlerini gösterdi. Ondan sonra e, zaten şu anda yeni başladı araç kullanmaya. Kursla birlikte başlamış ama ondan önce babasını çok izlemiş. Babasının yanında babasını iyi seyrettiği için e, hatta hafızasına kazınmış yani bu araç kullanma işi.
Evet.
O yüzden biz de çok rahat ettik. Ömür boyu kazasız ve cezasız sürüşler diliyoruz. Son kelimelerin ya da adaylara tavsiyen ne olur desek?
Adaylara tavsiyem dediğim gibi arkadaşlar sakin kalın, heyecan yapmayın. En önemlisi heyecan yapmamak, stres yapmamak. Her şey beyninizde bitiyor.
Aynen. Aynen.
Beyninizde her şeyi oturtturduğunuz zaman zaten gerisi geliyor. Tekrardan Bünyamin hocama çok teşekkürler.
Zihinde bitiremezseniz uygulamada bitiremezsiniz.
Aynen öyle.
Ömür